Koşarken hatırlardım yalauz ejderhayı. Gece onun ağzına kanser gibi inerdi. Dirilirdi erkeğin çürümüş hayalleri, şeytanları pür nefes şiirini dinlerdi. Sevgilime leopar, sevgilime bir atlas, yaşamak aramıza mesafeler sererdi. Çirkin kızlar kül gibi birikirdi yüzümde, oysa çölün doğası hepimize yeterdi. Kargaşa nerelerden arıtırdı kendini, kahkahamın külleri günahımı överdi. Hırçındım, kaskatıydım öğleden sonraları, suçsuz kuyularımda hayvanlarım inlerdi. Atımla, kılıncımla karanlık krallığım, ortaçağ kentlerinde uğultunu severdi. Tabloda uçurumlar olurdu, sen görmezdin, başıboş tanrılarım hep seni seyrederdi. Savaş ciğerlerimde, savaş parmaklarımda, ölürdü saatlerim, Petersburg'a benzerdi. Beni denize götür, bana gökleri getir, telefonlar, kayıklar, ispinozlar eskirdi. O tunçtan kalkanımı geceyle düzeltirdim, dudağım dudağına enel hakkı söylerdi. Bana tarihten kalan acımasız acıkma, çarpılmış topraklara ve Ruslara dönerdi.